Arkadaşlar merhaba. Burası Kozludere Alabalık Çiftliği. Aşağı yukarı 33 yıldır bu işletmedeyiz. Burada elektriğimiz yoktu. Bu elektrik ihtiyacını karşıdaki panellerden alıyorduk. Fakat burası da doğa gereği ormanın içi fazla güneş almıyordu. Sağ olsun Ömer Bey Giresun'dan Sudan Enerji firması bize 2 kW civarında bir makina yaptı. Bu makinayla biz aşağı yukarı 25 metre yükseklikten bir su verdik. 120'lik, 110'luk boruda burada 63'te düşürdük. Makineye verdik. Ve enerjimiz Allah razı olsun arkadaşlardan gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Buradaki tüm elektrik ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Güvendik firmamıza Allah razı olsun. Onlar da yaptıkları işin prensip sahibi insanlar. Bizi elektriksiz bırakmadılar. Allah razı olsun. Evet, bu şekilde cihazın kurulumunu yaptık. Burada şu anda bizim Wi-Fi alıcımız var. Gece aydınlatma lambalarımız var. Televizyonumuz çalışıyor. Bir takım daha cihazlarımız çalışıyor. Ki normalde bir evin ihtiyacını karşılayacak boyutta bir enerjimiz oluştu. Tüm cihazlarımızı şu an için çalıştırabiliyoruz. Arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Gerçekten güvenilir arkadaşlar. Firmamız sağ olsun bunları yerine getirdi. Verdikleri sözün arkasındalar. Projelendirmede çok güzeller. Bize bu mutluluğu yaşattıkları için de çok çok teşekkür ediyoruz.